Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün nutkundan yine sizlere bir parça sunmaya çalışacağız. Hazırsanız başlayalım. Buyurun. Bu yayından biliyorsunuz bir önceki yayınımızda Kazım Karabekir Paşa'dan 17 Ekim 1919 tarihinde bir telgraf alındığından bahsetmiştim. Mustafa Kemal Atatürk Ulu Önderimiz. O telgrafa devam ediyoruz. Orada İngiliz ve Fransız temsilcilerinin bulunduğu Trabzon bölgesinde rütbe zincirinin hoş görünmesine ve pek basiretli harekete ihtiyaç fevkaladedir demişti, diyordu daha doğrusu Kazım Karabekir Paşa ve devam ediyordu. Ne yazık ki verdiğim açık talimata rağmen Halit Bey'in bizzat ve askeri kıyafetiyle valiyi tutukladığı garabeti dile destan olmuştur. Halit Bey'i bu harekete sevk edenin kim olduğunu arz etmiştim diye parantez içinde söylüyor Ulu Önderimiz. Seçimler meselesinde de bu suretle faaliyet gösterirse kendi haklarında İngilizlerce vaki olan kullanmış başvurunun tekerrürü ve zor bir durumun ortaya çıkması kaçınılmaz olur. Seçimler meselesinin hızlandırılması ve milli arzuya uygun olarak temini için Halit Bey'e ve diğer icap eden birçok kişiye emek ve gayret sarf etmeleri bilhassa rica edilmişti. Bir de İngiliz başvurusunun kaçınılmaz ne gibi bir vaziyet oluşturacağı kendi durumumu göz önüne getirerek bir türlü anlayamamış olduğumu itiraf edeyim diye parantez için yine Ulu Önderimiz söylemiş. Bunun için adı geçen kumandan ile haberleşilmeyerek yüksek arzularının tatbikinde acizane aracılığımı istirham ederim. Adı geçenin şahsi vaziyeti her türlü davadan aklanmış ise herhangi bir mıntıkadan mebus seçilmesi hakkındaki fikri samilerinin bildirilmesi, yani düşüncelerinin bildirilmesi arz olunur diyor. Kim? Kazım Karabekir Paşa. Peki Kazım Karabekir Paşa'nın bu hem biraz tehdit içeren hem biraz sitem içeren telgrafına karşılık nasıl bir yanıt verilmiş? Devam edelim. Ulu Önderimiz diyor ki bu telgrafa 19 Ekim 1919 tarihinde sadece şu yanıtı verdim. Halit Bey'in mebus olmak veya olmamak hususundaki eğilimlerini bilemediğimden bu konuda fikir beyan edemeyeceğim efendim.
Bu kadar yanıtlamış. <laughs> Sonra devam ediyor Ulu Önderimiz. Efendiler, Ferit Paşa kabinesinin düşmesine kadar geçen günler zarfında karşılaştığımız meseleler çeşitlidir. Engeller ve zorluklar az değildi. Bunların hepsini saymaya ve izaha kalkışmak yüksek heyetinizi çok yorabilir. Bu nedenle bu safhayı tamamlayacağını düşündüğüm bazı noktalara yalnız temas etmekle yetineceğim. Ali Galip'in tavsiyesi üzerine merkezi hükümetçe Dersim mutasarrıflarına tayin edildiği anlaşılan ve Sivas'a ulaşan Osman Nuri Bey 8 Eylül'de Sivas'ta alıkonuldu. Milli cereyan aleyhinde hainane hareketlerde bulunduğu tahakkuk eden Ankara Valisi Muhittin Paşa hususi maksatlı seyahate çıkmıştı. 13 Eylül'de Çorum'da bulunuyordu. Muhittin Paşa'nın yakalanarak muhafaza altında Sivas'a sevki, Ankara'da Kolordu kumandanına ve Samsun'da 5. Kafkas Fırkası kumandanına emredildi. Muhittin Paşa tutuklu olarak Sivas'a getirilmiştir. Kendisiyle bizzat görüştüm. Gerekli nasihat ve ihtarlarda bulunduktan sonra yaşına hürmeten Samsun üzerinden İstanbul'a gönderdim. Çorum mutasarrıfı Samih Fethi Bey de 3-4 gün sonra hususi tarzda Sivas'a davet olundu. Milli harekata muhalefetleri anlaşılan Niğde mutasarrıfı, muhasebecisi ve komiserinin muhafaza altında Sivas'a sevkleri 16 Eylül'de Niğde'de fırka kumandanlığına emrolundu. Efendiler, Kastamonu'da vali bulunan İbrahim Bey, ben ordu müfettişi iken Erkan-ı Harbiye reisim bulunan Miralay Kazım Bey'in şahsen tanıdığı bir kişiydi. Bu sebeple kendisine her türlü sırlar verilmişti. Aramızda şifre haberleşmeler cereyan etmekteydi. Kendisi merkezi hükümet tarafından İstanbul'a davet olundu. Bu davete asla icabet etmemesi lazım gelirken anlaşılmaz nedenler ve düşüncelerle İstanbul'da tutuklanmak için Kastamonu'yu terk etmiştim. İstanbul, İbrahim Bey'in yerine diğerini Kastamonu'ya vali tayin etmişti. Bu zat 16 Eylül'de İnebolu'ya ulaşmış bulunuyordu. Adı geçenin tutuklanmasını mahallinde icap edenlere emrettik. Bu meselede enteresan küçük bir durum oldu. İzninizle biraz ayrıntı vereyim. Kastamonu'da ve Kastamonu vilayeti dahilinde Zaaf ve tereddüt eserleri görülmeye başlayınca Kastamonu'ya güvenilir ve muktedir bir subayın gönderilmesini Ankara'da bulunan Ali Fuat Paşa'dan rica etmiştim. Fuat Paşa, Kastamonu mevki kumandanı sıfatıyla oraya Miralay yani Albay Osman Bey'i göndermişti. Osman Bey tam 16 Eylül günü Kastamonu'ya ulaşmıştı ve yeni gelen vali hakkında verdiğimiz emrin tatbikini adı geçen kumandandan bekliyorduk. Arz ettiğim emri verdikten sonra tatbikat ve icraat hakkında telgraf başında bilgi bekliyordum. Gece olmuştu. İstediğim bilgiyi verecek Kastamonu'da bir muhatap bulamıyordum. Nihayet 16-17 Eylül gecesi Kastamonu ve havalisi yani bölgesinin kumandanı Albay Osman Bey Kastamonu telgrafhanesine geldi ve aynen şu telgrafı verdi. Bugün Kastamonu'ya geldim. Merkezi hükümetin adamları ve vali vekili ve jandarma kumandanının kurduğu düzenle hanemde tutuklandım. Hamiyet timsali subaylarımızın gayretleriyle şimdi kurtuldum. Ben de vali vekilini ve jandarma alay kumandanını beraber tutuklattırdım. Telgrafhane işgal ettim. Buradaki vaziyet önemlidir. Kongreye istirham ederim. Bütün kararlarından burayı haberdar ederek Kastamonu muhterem ahalisini aydınlatsın. Yeni valinin İnebolu'ya indiği haber alınmıştır. Hakkında ne muamele yapılacaktır? Burada vali vekili vesaire tayini hakkında Milli Kongre'nin bana yetki vermesini ve iş bu istirhamımın cevabını makine başında şimdi beklediğim arz olunur. Bu telgrafın ardından, Osman Bey'in gönderdiği bu telgrafın ardından Ulu Önderimiz devam ediyor. Osman Bey ile makine başındaki haberleşmemiz şu suretle devam etti. Kendisinden sordum. Şu anda orada vaziyete hakim misiniz? Ne kadar kuvvetiniz var? Orada vilayet erkanından güvenilir kim vardır? Yeni tayin olunup İnebolu'ya geldiği haber alınan valinin adı nedir? Osman Bey'in yanıtı şuydu. Şu anda vilayete hakimim. Herhalde kongrenin yardımcı olarak beni aydınlatması lazımdır. Tayin olunan vali, Konya valiliğinden emekli, gayet eski bir zat olduğu rivayet olunuyor. İsmi Ali Rıza'dır. Kuvvetim 250 kişi çıkarır bir tabur ve 4 tüfekli bir mitralyöz bölüğünden ibarettir. Halk ile henüz görüşülememiştir. Vilayet erkanından defterdar Ferit Bey vardır.
Osman Bey'e şu emri verdim. Şimdi bizzat vali vekaletini üstleniniz ve bütün askeri ve mülki kuvvetleri elinize almaya tamamen yetkilisiniz. Gelmekte olan valiyi derhal tutuklattıracak seri tedbirler alınız. İcraatınıza fiilen engel olanlara karşı tereddüt etmeden silah kullandırınız. Vilayet defterdarı benim Diyarbakır'dan tanıdığım Ferit Bey ise size yardım etmesi lazımdır. Bolu mutasarrıfına aldığınız vaziyet ve salahiyeti şimdi bildirerek onun da İstanbul'a karşı aynı şekilde hareket etmesini tarafımızdan söyleyiniz. Sinop mutasarrıfı Mazhar Tevfik Bey'e de benim tarafımdan aynı talimatı veriniz. Yanınızda hangi şifre anahtarı vardır? Yayınımız burada sona eriyor. Sonraki yayınımızda buluşabilmek umuduyla hoşçakalın.